Ha, bu arada size bir şey daha göstermek istiyorum Amerika'da değerli dostlar. Burada açık büfe şeklinde var. Her birinin içerisinde kaşıklar falan var işte. Buraya geliyorsun mesela. Canın hangisini isterse onu alabiliyorsun. Bir tabak alıyorsun kendine. Yavaş yavaş dolduruyorsun. Bak ablamız dolduruyor şu anda gördüğünüz gibi. Canı hangisini isterse seçiyor, alıyor. Sonra götürüyor. Sana. Baya güzel etli metli falan filan. Dolduruyorsun, götürüyorsun. Kasada ücretini ödüyorsun ve alıp gidiyorsun yemeğini. Ya da dışarıda masa sandalye var. Orada da yiyebiliyorsun. Ablamız seçiyor orada kendine. Yaşar, Yaşar. Mükemmel bir atış. Yani düşünün, burası sadece bir market arkadaşlar. Yani burası bir restoran, bir alışveriş merkezi değil. Sadece bir market. Bir markette bile Amerika'da böyle şeyler görebilmek mümkün. Bu arada pilav çok güzel görünüyor. Yiyin yiyin. <laughs>